Uzanalım. Mehmet Geçgel bekliyor bizi, oradaki son durumu anlatacak. Mehmet, kolay gelsin. İyi bayramlar.
Teşekkürler, tüm İslam alemine hayırlı bayramlar diliyoruz Suriye'den. Bizler Elbap'tayız. Elbap Mizran kampındayız. Terörden arındırılan Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından güvenli hale getirilen birçok noktada aslında bayram coşkusu yaşanıyor. Bulunduğumuz bu kampta da yine savaş mağduru ve terör mağduru ailelere de bir yandan kardeşlik ve paylaşma duygularının en yoğun yaşandığı Kurban Bayramı'nda da kurban etleri ulaştırılıyor. Bir yandan da aslında burada kazan kazan kurban etleri pişirildi, kavurmalar pişirildi. Bu kavurmanın pişirilmesi için de e, Türkiye'den özellikle ustanın geldiğini ifade edebilirim. Yine bu noktada ihtiyaç sahibi ailelere hem kurban eti kavurma hem de pilav pişiriliyor ve veriliyor, ikram ediliyor. Bir yandan da aslında kurban etleri ihtiyaç sahibi ailelere ulaştırılıyor. Burası yoğun ve kalabalık bir kamp. Savaş mağduru ailelerin bulunduğu kamp. Yine onlara da bu noktada bakın işte tek tek çadırlarına, bulundukları o biriket evlere kurban etleri ulaştırılıyor. İşte kardeşlik ve paylaşma duygusunun en yoğun yaşandığı Kurban Bayramı'nda bu noktada paylaşmakta devam ediyor. Onların her biri savaş mağduru, masum siviller. Birçok ailede aslında kayıplar vermiş durumda. Yetimler, öksüz çocuklar bu noktada. Babalarını savaşta kaybeden, terörün saldırısı sonucunda kaybeden çocuklar bu noktada işte onlara da yine yardım eli yardım kuruluşları tarafından uzanıyor ve bu noktada kardeşlik paylaşma duyguları yaşanıyor ve kurban etleri de tek tek ihtiyaç sahiplerine. Tüm kamplarda aslında bugün bu görüntüleri görmek mümkün. Suriye'de bulunan hem Azez'de hem bulunduğumuz Elbap kırsalındaki kamplarda bu görüntüleri görmek mümkün. Oldukça da güzel ve kardeşlik paylaşma duygularını yansıtan görüntüler olduğunu da ifade etmek gerekir. Bulunduğumuz bu kampta çok sayıda çocuk var. Bakın bu çocukların birçoğunun aslında aileleri yok. Onların anne ve babaları savaşta tamamen şehit oldular. Onlar öksüz yetim çocuklar. Onlara da yine çeşitli yardım kuruluşları tarafından, Türkiye'de bulunan çeşitli yardım kuruluşları tarafından yardım eli uzanıyor. Ee, başta AFAD, Kızılay ve İ H H yardım kuruluşları bu noktada çeşitli çalışmalarını Kurban Bayramı'nda da sürdürmeye devam ediyor. Birçok kampta kazan kazan kavurmalar, kurban etleri pişiriliyor. Çocuklara çikolatalar, şekerler ikram ediliyor ve Kurban Bayramı'nda savaş mağduru aileler de yalnız bırakılmıyor. Hemen onların yaşadıkları işte o kamptaki evleri de görebiliyorsunuz. O evlerde de yine yaşamaya devam ediyorlar. Burada bulunan aileler Münbiç'ten, Tel Rifat'tan göçmek zorunda kalan aileler. Onlar bir gün evlerine de aslında geri dönebilmenin hayalini yaşıyor. Beşinci harekat hazırlıkları da devam ederken aslında onlar beşinci harekatında sonuçlanmasını, topraklarına geri dönebilmenin hasretini de yaşıyorlar. Bugün Kurban Bayramı, Kurban Bayramı'nda da yine bayram namazının ardından ibadet İbadetler yerine getirildi, kurbanlar kesildi. Çeşitli hayırseverler tarafından bağışlanan kurbanlar kesilerek kurban etleri de bu noktada hayırseverlere, ihtiyaç sahiplerine ulaştırıldı. Çocuklara da bir yandan şeker, çikolatalar dağıtılıyor. Onların aslında ailelerinin e, olmaması bu bayramda, ailelerinin olmaması, bayramlarının buruk geçmemesi için de yanlarında oluyor. Türkiye'deki yardım kuruluşları işte bu noktadaki e, atmosfer, bayram sevinci bu şekilde. Bizler Elbap'ta ve Suriye'nin birçok noktasındaki haber nöbetimizi sürdürüyoruz. Tüm İslam alemine tekrar hayırlı bayramlar dileyerek sözü tekrar size bırakalım.
Teşekkürler Mehmet Geçgel anlattı ayrıntıları. Şimdi